Bu videoda sizden gelenleri deniyorum. Turkish Minecraft Legend adlı takipçim Onur kaybetmeden N P C öldürme taktiğini denememi istemiş. Gelin deneyelim. Onur kaybetmeden N P C'yi öldürme taktiğinde N P C'yi bağlayıp suya sürüklememi ve bu şekilde boğulmasını sağlamam yazıyor. Şurada keyifli keyifli kanosunu süren bir adam buldum. Başına geleceklerden habersiz bir de selam verdi. Kementimi atıyorum ve adamı suya çekiyorum. Biraz suyun içinde tutuyorum. Çözdü vallahi adam kendini. Bir daha yakalıyorum ve suya sokuyorum. Bakalım ölmüş mü? Yok, ölmemiş. İçim acıdı adamın bağırmasından. Bir posta daha suya sokuyorum. Bakalım ölmüş mü? Ölmüş ve onurumuz da gitmedi. Adam mundar oldu ama taktik doğruymuş.